Ona bu kamerayı aldığımız günü hatırlıyor musun? on üçüncü yaş günüydü. Nasıl sevinmişti. Her şeyi çekeceğim demişti. Böylece hiçbir şeyi unutmayacağız. Yaşadığımız her şeyi hatırlayacağız. Sonradan olacakları hiç hatırlamak istemeyeceğini bilebilir miydik? Yüzündeki keder nasıl da ona hiç yakışmıyor. Nasıl mutlu bir çocuktu. Bebekken bile neredeyse hiç ağlamazdı. Mutluydu değil mi? Bütün bu olanlardan önce mutluydu o. Onu bu haliyle hatırlamak istemiyorum. Ben kızımı hep böyle gülerken hatırlamak istiyorum. Ama o bakışı gözümün önünden hiç gitmiyor. O, o geldiğinde unuturum sandım. Her şey biter. Bir daha bu olanlardan hiç canım yanmaz sandım. Ama yanıyor Serkan. Hiç azalmadı. Ya bu, bu ızdırabı dindirmenin bir yolu yok mu? Ha? Bir yolu yok mu?
Ben annemin geri dönmesini o kadar çok istedim ki. Onun özlemi gerçekleri görmemi engelledi. Hande artık dönemezdi. Kızım benden o geceden çok önce gitmişti.
Sen bunu izliyorken ben çoktan gitmiş olacağım Genco. Sakın beni arama. Peşimden gelmeye de kalkma. Senden, tanıdığım herkesten çok uzaklara gitmiş olacağım. Bu bir veda. Hiç evim diyemediğim bu yere değil. Kendimi hiç ait hissetmediğim aleme de değil. Sana veda.
Ne yoldu ne sondu beni bir yere götüren. Sebepti sonuçtu beni derbeder eden. Belki yoktun var sandığımda bile, hep yalnızdım, kendimi kandırmışım meğerse. Zarardı, ziyandı hep ellerimde kalan. Yalandı, dolandı hiç sıkılmadan oynanan. Belki uzaktın yakın sandığımda bile, hiç dokunmamıştım benim sandığım kalbine. Dünya güzel bir yer değil, içim acı, içim kederli. Bak yine benim solup giden güzel kokan çiçeklerim var. Sevda güzel bir şey değil, içi hüzün iki gözümde yalanlar, inanıp da sevdiğim diye sarıldığım bedenler var. Ya da yok. Ne yoldu ne sondu beni bir yere götüren. Sebepti sonuçtu beni derbeder eden. Belki yoktun var sandığımda bile, hiç dokunamamıştım benim sandığım kalbine.
Dünya güzel bir yer değil, içim acı, içim kederli. Bak yine benim solup giden güzel kokan çiçeklerim var. Sevda güzel bir şey değil, içi hüzün iki gözümde. Yalanlar inanıp da sevdiğim diye sarıldığım bedenler var. Ya da yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.